Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha sizlerin karşısındayım sevgili dostlar. Tabii ki de küçük bir ricam var sizlerden. Bu yayına, bu videoya güzel bir like atmanız, aynı zamanda aşağıya yorum yazarsanız birlikte sohbet edebiliriz yorumlarda. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Gündemimizde tabii ki de farklı isimler var. Hemen şöyle bakalım kimler varmış. Gazetelerde çıkan bir haberi sizlere yorumlamak istiyorum ki bunun konu hakkında birkaç bilgimde olduğunu söylemem gerekiyor. Fanatik'in haberine göre Nef'le imzalanan sponsorluk anlaşmasının ardından transferde tekrar hareketlilik yaşanıyor. Galatasaray'da transfer hiçbir zaman bitmedi. Yani evet, transfer görüşmeleri bazen olur bazen olmayabilir. Burada hemfikir olabiliriz ama hala Galatasaray'ın özellikle bu dönemlerde futbolcu arayışı, futbolcu izlemeleri gerekirse küçük temaslarda olduğunu söylemem gerekiyor. Ama bu temasların çok ciddi boyuta gittiğini de söyleyemeyiz sevgili dostlar. Ama burada mesela Elneny, Gedson Aslan'a yakın demiş Fanatik'te. Terim'in Ocak listesinde en üst sırada yer alan ilk iki isim Gedson Fernandes ve Muhammed Elneny transferlerinde önemli gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar hep iki oyuncuyla mutabakat sağladı. Hem de kulüpleriyle bonservis sorununu çözme yolunda ciddi adımlar atıldı demiş. Sonrasında ardından da Gedson Fernandes için de Rui Costa yardımcı olacak demiş. Peki Rui Costa yardımcı olacaksa neden yaz aylarında, yaz transfer döneminde yardımcı olmadı diye hemen bana sorabilirsiniz. Ben de size şöyle bir cevap verebilirim. Özellikle bu zamanlar biliyorsunuz belli bir sıkıntılar vardı. İşte başkanları yolsuzlukla suçlandı, ardından hapse girdi. Sonrasında yerine atanan diyelim, seçilen olmamıştı çünkü atanan Rui Costa'ydı. Tabii böyle kararı almak kolay değil, bir oyuncu göndermek kolay değil. Gedson Fernandes de kadrosunda tutmak istedi Rui Costa yönetimi o dönemde. Ki bunu Burak Elmas da dün beIN Sports'ta açıkladı. Yani kadrosu önce satmak istediler, sonrasında kadrosunda tutmak istediler. Ama bu süre zarfında yine görüşmeler oldu. Sadece Benfica 15 milyon euro nakit isterken Galatasaray 12 milyon, 10-12 milyon euro verip 3-4 taksitte ödemek istedi. Tek problem aslında buydu. Bunu da söylemiş olalım. Ardından ilk mesajı Muhammed verdi demiş. Muhammed'in performansından sonra geçeceğiz. Arsenal'ın sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan ve kadroda düşülmeyen Elneny Ocak ayında uygun bir ücret karşılığında bırakmayı kabul edebilir. 1-2 milyon euro bonservis. Ki yine Elneny'yi Galatasaray aslında anlaşmışken olmadı Elneny. Neden olduğunu açıkçası şöyle söyleyebiliriz. Ücretler çok fazlaydı. Bonservis ücreti isteniyordu. Sonrasında Galatasaray bonservis ücretsiz halletmeye çalıştı. Olmadı. Muhammed'in Mohamed Elneny'nin istediği ücret çok fazlaydı gibi gibi bir sürü nedenler vardı. Ama Mohamed Elneny bu dönemde de bir sakatlıkla geçirdi. Bunu da söyleyelim. Muhammed'de şöyle bir durum söz konusu. Bir karşılaşmada forma giymiş Arsenal'da 45 dakika forma giymiş sevgili dostlar. Bunu da sizlerle birlikte böyle değerlendirmiş olalım. Yani Mohamed Elneny veya Gedson Fernandes bence ikisi aynı anda olmayacak benim kanaatimce. Ya Elneny olur ya Elneny olur ya da Gedson Fernandes olur. İki tanesinden bir tanesi olur. İkisi aynı anda olacağını katiyen düşünmüyorum. Bunu eklemiş olayım araya. Ama öbür taraftan da Assunção da var Galatasaray'da. Benim bildiğim kadarıyla, benim aldığım bilgiler doğrultusunda Fatih Hoca Assunçao'dan çok memnun olmadığını söyleyebilirim ama Assunçao'ya henüz net bir şans geldi mi? Bence çok fazla şans bulamadı. Ben Assunção konusunda canlı yayınlarımda da şunu söyledim. İlk 11 değil ama sonrasında girilen karşılaşmada, iyi oynadığımız karşılaşmada sonra girdiğinde oyuna ne gibi katkı verebilecek? İşte bundan sonra ben Assunção için net bir şeyler söyleyebilirim. İyi giden oyuna iyi gelecek mi? Orta sahayı toparlayabilecek mi? Önce buna bakmak lazım Assunçao'da. Tabii antrenman performanslarını Fatih Hoca mutlaka takip ediyordur. Ama Assunçao'nun da Ocak ayında gönderilmesi gündeme geldiği konuşuluyor. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Bu arada biraz rahatsızlığım var sevgili dostlar. Boğazlarım ağrıyor. Eğer sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bu aralar biraz etrafta salgın var. Dikkat edin, korona değil ama boğaz ağrısı, yani gribal bir enfeksiyon var. Dikkatli olmanızı öneririm sevgili dostlar. Ara sıra hapşırıyorum, ara sıra boğazım da ağrıyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi toparlayacak olursak ya Gedson Fernandes olur ya da Elneny olur. İkisi aynı anda olmaz benim kanaatimce ve Assunçao'yu göndermek zorunda Galatasaray iki futbolcu almak istiyorsa. Bunu da eklemiş olalım. Ve aşağıda bir enteresan daha bilgi var. Cicaldau'dan transfer önerisi. Rumen basınında konuşan Cicaldau Galatasaray'da yaşadıklarını hayallerimin çok ötesinde diye anlatırken bir de transfer önerisinde bulundu. Yıldız futbolcu Craiova'dan bir futbolcu transferini istemiş. Kimmiş bu? Andrei Ivan'ı isterdim dedi. Böyle bir yorum getirmiş. Kim bu? Hemen bu futbolcuya bakalım. Şöyle bakalım. Andrei Ivan sevgili dostlar. Craiova karşı takımında oynuyor. 24 yaşında, 1.89 boyu var. Sağ ayaklı ve santrafor ve kanat forvet bölgelerinde oynayan bir futbolcu olduğunu söyleyelim. Bu yıl neler yapmış? Bu yılda toplam 6 karşılaşmanın 6'sında ilk 11 Başlamış ve maç başına 42, 72 dakika sahada kalmış. 2 gol atmış sevgili dostlar. Gol aralığı ise 216 dakika. Bunu da sizlerle ekleyelim. Şimdi çok izlediğim bir futbolcu değil. Üstünkörü sadece küçük bir raporlarına baktım, istatistiklerine baktım. Ama Galatasaray bu konuda ciddi olursa, ciddi bir girişim yaparsa mutlaka biz de radarımıza alırız. Hatta ben bu kullandığım scout programından hemen böyle favorilerime ekledim. Mutlaka takip edeceğim futbolcuların başında gelecek. Andrei Ivan, bunu da söylemiş olalım. Fanatik'in haberine göre Cicaldau'dan transfer önerisi demiş. İyi ki Morutan geldi demiş sonrasında sevgili dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Bir sonraki konumuz, benim bu konuya mutlaka değinmem lazım. Mustafa Muhammed'in bonservisi Ocak ayında veya bonservisi alınacak mı? Ocağa karıştırmıyorum. Bonservisi alınacak mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ben şu anda net ifadelerle söyleyeceğim. Şu anda Fatih Hoca'nın ve Mustafa Muhammed'in bu konu hakkında karar verdiğini düşünmüyorum. Yani Mustafa Muhammed'in, yani Fatih Hoca Mustafa Muhammed'den biraz daha fazla katkı bekliyor. Bu katkıyı almadan bence bonservis alınacakmış gibi durmuyor sevgili dostlar. Mustafa Muhammed'de gol katkısı, asist katkısı gibi, oyun sistemine uyum sağlama gibi katkıları almadan ben Mustafa Muhammed'in Galatasaray'da devam edeceğini şu an an itibariyle düşünmüyorum. Farklı bir düşünce vardır bilemiyorum ama bence Mustafa Muhammed Galatasaray'da kalmalı ki Ocak yaz transfer döneminde az kalsın gidiyordu. Son anda Galatasaray'da kaldı. Gittiğinde biz çok üzülmüştük. Yani ben üzülmüştüm en azından. Yayınlarda söyledim. Ya Mustafa Muhammed nasıl gider? Bence faydalı olacak bir futbolcu dediğimi de net bir şekilde hatırlıyorum. Umarım Mustafa Muhammed'den faydalanırız. Aslında iyi bir hücum hattımız var. Mustafa Muhammed, Diagne, Halil. Yani üçü de bence çok kaliteli oyuncular. Diagne de oyununu olgunlaştırdığını görüyoruz. Diagne'nin de iyi bir performansı olduğunu görüyoruz. Umarım Diagne'ye de forma şansı gelir, iyi değerlendirir. Umarım Mustafa Muhammed de iyi değerlendirir. Halil de iyi değerlendirir. Hiçbirini ayırmıyorum. Hiçbirini ayıramıyorum. Bazı arkadaşlarımız bu santrafor hattının yeterli olmadığını söylüyorlar. Kendilerine göre haklı olabilirler ama gerçekten Galatasaray 3. bölgeye konuşlandığında, gittiğinde, set hücumu oynadığında bu 3 santraforda Galatasaray skor yapabilecek futbolcular olduğunu düşünüyorum. Çift santraforu zaten defalarca konuştuk. Buraya girmiyoruz. Konyaspor karşılaşmasında çift santrafor oynar mı oynamaz mı bunları canlı yayınlara bırakıyorum. Yayını da sonlandırıyorum sevgili dostlar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Like benim için çok önemli. Ve abone değilseniz de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.